2 milyon metrekarelik tek parsel orman parseli, devlet ormanı.
32 bin dönüm.
Evet.
Peki ne kadar buranın düz? Yani bir futbol sahası yapabilecek mi var? Şurada bakalım ileri doğru. Zaman başka görmüşsünüz.
Bu bölgeler hep düz.
Ne?
Buralar, bu alanlar hep düz. 150 metre dönümlük bir alan düz burada.
Yani yaklaşık 1200 metre rakımda bir 100 dönüm bir şey var mı?
Evet.
Düz olan var mı?
Var. 150 metre dönümlük bir alan burada düz.
Ama çok sık orman var. Şimdi o orman ne olacak? Ne kadar? 1200 var mı?
Yok, orası daha aşağıda. 700-800.
Üzerine gittim ben daha önce ama buraya ilk defa geliyorum. Peki.
Mehmet Saygın'ın orada evi var.
Nerede? O da yakın.
O da yakın.
Evet, şurası biraz düz. En şu dört ağacı kessen bir şey çıkar yani.
Tesis yapılabilir.
Tesis bir futbol öncesi sana. Şuraya şu aşağısı mı?
Evet.
Batak peki bu.
Temizlenmesi lazım.
Yani bakım yapılırsa göl büyür, alan büyür. Şimdi kaçak olan yeri var. Yazın bir de 2-3 metre daha az oluyor böyle.
Tam buradayız.
Şurası, şurası mı?
Burası şurası, şuraya doğru.
Evet.
Şuraya doğru.
Ay dur Nurhan Müdür.
Şuram
Burasının şey ne kadar?
O iyi değil.
Rakım ne kadar burada?
1100.
1200-1150 arası.
1150, 1100 bir şey.
Tam ideal Sayın Bakanım, 10 numara.
Burası.
Burası süper.
Bir de şeye çıkabilir.
Bir de aşağısı var daha.
Başka hiçbir
Şu tepeye bir çıksak var ya. Şu tepe Kartuz gözüküyor, karşılar gözüküyor.
Tabii.
Peki tepe kimin o tepe?
Hazine işte, bura hep mera.
Bir tıraşlayacağız. Kodlayacağız Sayın Bakanım, 10 numara.
Tam burası, hiç başka yer var. Şu anda Gölyaka Yanık Yaylası'ndayız. Bugün bundan önce de Torkul Yaylası'ndaydık. Galatasaray Spor Kulübü için bir tesis alanı için yer bakıyoruz. Burası gayet uygun. 1100 metrenin üzerinde rakıma sahip. Yine geniş bir alan var. İnşallah önümüzdeki günlerde Galatasaray Kulüp Başkanımız Sayın Dursun Özbek ile İstanbul Sanayi Odası Başkanımız Sayın Erdal Bahçıvan Bey'i buraya bekliyoruz. Kendileri için bir hazırlık yaptık. Önümüzdeki ay inşallah burada olacaklar.